Biz bunu düşündük, öyle bir araç alalım ki hiç olmasa morgu taşıması, yıkaması tam teşekküllü bir araç olsun. Onu aldık. Gerçekten alımı gerçekleştikten sonra da Çeştepe halkı tarafında benimsendi. Bu da takdirle karşılandı. Şimdi bizim ayrıca daha önce de arsası daha önceki yönetim tarafında alınan bir yerimiz vardı. Düğün salonu için alınmıştı. Buranın planlaması falan yapıldı. Artık binanın yapım haline hazır hale getirildi. Bu arada inşaatları devam eden bir adet camimiz var ve bir adet de cemevimiz var. Belediyede kendi imkanları dahilinde hem camimize hem de cemevine imkanları dahilinde gereken katkıları da vermektedir. Çeştepe Belediyesi'nde ilk defa olan bir şey vardı. Ramazan ayında bugüne kadar hiçbir belediye tarafından dar gelirli vatandaşlara yani bir gıda yardımı, bir el uzatalım diye bir düşünceler olmamıştı.
Yani Çeştepe'de olmamıştı.
Bizim kendi dönemimizde. Evet, ilk defa biz Çeştepe'de talep de vardı. Ama bugün olan talep dün de vardı aslında.
Evet.
Biz bu dar gelirli vatandaşların taleplerini de göz önüne alarak 300 adet gıda paketi hazırlayarak dar gelirli insanlara dağıttık. Bunun dışında da ayrıca gerek Aydın'da gerek Çeştepe'de durumları iyi olan insanların, özellikle de Aydın'daki benim arkadaş çevremde daha çok oldu bu. Ya işte beldeniz bu işsizlikten, bu şeyden çok yakınıyorsunuz, çok şikayet var. Yani ben muhabbetlerimde genelde konuşmalarımda dile getiriyordum. Onlar da bunu dikkate almış olmalı ki Aydın'da bir hayır yapacaklarsa, bir kurban keseceklerse veya bir gıda yardımı dağıtacaklarsa bunların 170 pakete yakın gerek et gerek ve diğer gıda maddeleri olarak da bizim belediyemize intikal ettirdiler. Biz de bunu zabıta vasıtasıyla yine bu dar gelirli vatandaşlara aktardık.
Başkanım, ben şeyi merak ettim. Şimdi bu cem evi siz inşaata başlattınız.
Hayır, benden önce başlamıştı.
Sizden önce miydi?
Evet, benden önce başlamıştı.
Daha önceki bu inşaat yapılmadan önceki dönemde bu ibadetlerini nerede yapıyorlardı Alevi kardeşlerimiz?
Şimdi daha önce de bu ibadetlerini sürekli yapamıyorlardı. Ama böyle işte bizim oradaki Alevi arkadaş vatandaşların gerek dedeleri ve dini insanları geldiği zaman bir cem yapılacaksa genelde ya geniş bir evde yapılır veya da bu son zamanlarda da belediyenin kapalı bir düğün salonu var. Orada gerçekleşiyordu bu tür hizmetler. Bu gerçekten yani aciliyeti olan bir şeydir. Benim de ve benden önceki yönetim ve ben de çok ciddi katkılarımız oldu. Ama katkıların en büyüğü yine Çeştepe halkının kendi fedakarca, yani yediğinden içtiğine kısarak yapmış oldukları bağışlar. Genelde de Çeştepe'nin inşaat ağırlıklı bir kesim olduğundan özellikle Alevi kesiminin sağ olsunlar o işçisiyle, ustasıyla, teknik elemanın her türlü şeyde ücret almadan bu aşamaya getirdiler. Yani inşaatın şu anda %70'i falan bitmek üzere. Bizim en büyük bir sorunumuz var. Özellikle ben burada bu fırsatı <laughs> yakalamışken bunu söylemeden geçemeyeceğim.
Şimdi bu cemevi inşaatı Ekim 2009. Pozisyon bu.
Evet.
Şimdi bu şimdiki halde bitti mi bu?
Bu 2009 bu halde değildi zaten. Biz göreve geldiğimiz zaman tamamen birinci katta betondaydı. Yani zemin şu kolonlar vardı, üstü yoktu.
Evet.
Onun dışında da biz de öncülük yaptık, yardımcı olduk sağ olsun.
Şimdi hala bu halde mi?
Hayır, bu şu anda kabası bitmiş tamamen.
Evet.
Sıvaları, iç mekanları bitmiş. Hatta içerideki yemekhane dediğimiz ve mutfak dediğimiz morgun ve cenaze yıkama ünitelerin olduğu alt kat bitmiş durumda.
Evet.
Sadece burada şimdi cemevimizin özellikle en ağır kısmı olan kubbe kısmı var. Ben burada hazır fırsatı bulmuşken <laughs> burada şimdi kubbe tam olarak şöyle düşündüğümüz, gördüğümüz zaman şunun hemen şu binanın arka tarafındaki şurada bir alan var.
Neresi oluyor kubbe? Evet.
O dikkat ederseniz zemin katta duruyor.
Evet.
Orada 400 metrekarelik görünmeyen şurada bir alan var. Zemin katı yapılıp esasen cemin kılınacağı noktanın görünmüyor orada. Yani orası duruyor. Ve bu da tabii çok bunun yaklaşık maliyeti falan bir hesaplandı. 130-140 bin YTL civarında falan bir külfeti var onun. Oradaki insanlar maalesef buna gücü yeteceğini sanmıyorum. Ben burada hazır <laughs> kamerayı ve sizleri bulmuşken ITV vasıtasıyla da bunu bir dile getirmek istiyorum. Bizim özellikle burada bu cem eviyle ve inşaata devam etmekte olan caminin, evet, yani ona da çok ciddi katkılarımız oluyor.
Cami.
Biraz da Aydın Belediyesi'nin bu konuda bize katkıları sunmak, yani sunmalarını bekliyorum. Çünkü artık bizim oradaki bu işsizlikten ve bu Yani şeyin, ekonominin sıkıntılı olduğu bu dönemde artık Çeştepe halkında ve oradaki dar gelirli insanlarda isteyecek fazla bir şey yok. Yani istenmiş olsa da bile onların verecekleri bağışla böyle bir ağır bir maliyeti.
Yani Aydın Belediyesi'nden katkı bekliyorsunuz.
Tabii Aydın Belediye Başkanı da özellikle de Özlem Hanım da yani bir yemeği olacak bunların, davet edersek zaten orada da kendisine bunu dile getireceğiz. İnşallah onlar da oradaki Alevi vatandaşlarımızın bu soruna eğilirler. Bu eksik olan şeyi de yerine getirirler. Onlar da bundaki sonraki süreç içerisinde bu alanlarda rahat ibadetlerini yapmış olurlar.
Hakkı Bey'im, izin verirseniz
Süremiz doldu ama <laughs> eyvah.
sınırladığımız süreyi diğer arkadaşlar da aynı şekilde tanımış olalım.
Kullansınlar. Tamam.
Geri kalan kısımları ikinci etapta yine sizden almaya devam edebiliriz.
Tamam.
O yönüyle çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet Sayın Başkanım Rıza Bey, sizin cemevi konusu yok değil mi? Umurlu'da böyle bir istek, bir talep yok. O istasyon mahallesindeki yaşayan vatandaşlarımız da bu Çeştepe'deki olduğu gibi yoğun yok galiba değil mi?
Tabii bizde de Alevi kökenli arkadaşlarımız var ama böyle bir talep yok. Olsa değerlendiririz yani öyle.
Yok.
Onlar da bizim arkadaşımız, vatandaşımız.
Değerlendirebilirsiniz. Dalama'da hemen hemen öyle bir problem yok ama Çeştepe'deki doğudan gelen pek çok vatandaşımız var.
Yok. Evet.
Makedonya'dan gelenlerimiz var.
Evet.
Evet.
Esas buralarımız da var filan. Biraz Sayın Hakkı Bey'in hizmet yaptığı belde bu yönüyle bir yoğunluğu var.
Evet.
Aydın'la iç içe olmuş durumdalar. Yani şeyleri, caddeleri, sokakları, burası Çeştepe, burası Aydın olarak bazen hizmet karışıyor mu orada?
Sokaklar. Evet. Evet.
Yok, biz genelde sağ olsunlar Aydın Belediyesi.
Aydın Belediyesi'nin çöpçüleri, çöp arabaları yanlışlıkla sizin çöp depoları, bu şeylerinizi konteynerlerden alıp götürüyor mu?
Hayır hayır. <laughs> Yok, o kadar değil. O kadar değil.
Yani öyle bir nevi yanlışlıkla da olsa bir yardımları olmuyor mu?
Yok, biz eğer istersek sağ olsunlar. O konuda gerek Özlem Hanım olsun ve ekibi bizlere hiçbir yardımını esirgemiyorlar. Yani kendilerine teşekkür ediyorum.
Esirgemiyorlar bak.
Evet, huzurlarınızda.
Veyahut bazen mesela mahalle
Yok yok.
Evet. Evet.
sakinleri bizim belediyemiz yük olmasın onlar götürüversin diye onların depolarına mı aktarıyorlar?
<laughs> Yok, yok.
Evet Rıza Bey'im, sizlerle biz 10 yıl önce yine bu ekranlarda beraber olduk. Daha sonraki aşamada da yine beraber olduk. Zannediyorum o zaman Sayın Başkanımız da vardı değil mi? Atça Belediye Başkanı ile beraber.
Evet. Atça Belediye Başkanı ile beraber gelmiştik.
Başkanım ilk yeni seçiliverdiğiniz dönem miydi?
Evet. Yeni seçildiğimiz aralık.
Öyle bir şeydi galiba.
Evet. Hı hı.
Atça Belediye Başkanı da ayın 5'inde galiba. O da illa ben de çıkmak istiyorum.
Evet.
Çilek festivalim var diyor. O çilek festivalimi hem çilekleri de getireyim diyor. Hem tanıtayım hem de Aydın <laughs> Televizyonu'nda çalışanları da çilek ikram edeyim diye de <laughs> istirhamları var. Eksik olmasınlar. Evet başkanım, Sizden de gerçi daha önceki dönemlerde de çalıştınız. Sizler çalışmış bir belediye devraldınız. Parası bol, çalışanları bol. O yönüyle zaten bıçak sırtında da bir seçim sonucu aldınız.
Parası bol yok canım. Parası bol diye. Parası bol değil belediyenin.
Değil mi?
Hayır, hayır.
Ben Sayın Başkanım önce Sayın Kemal Yılmaz abimizin selam ve sevgilerini size bu ekrandan da iletmiş olayım. Dün kendisiyle konuştum. Hasta idi. Hastaneden yeni çıktı. Hem geçmiş olsun dedim kendilerine. Belirledim böyle böyle belediye başkanımızla beraber olacağım diye. O yönüyle size selam ve sevgilerini aktarmış olayım. Yalnız o parktaki ismini de söyledim. Bu yaştan sonra dedi bana, aynen tabiri şu, çaycılığım başlatacaksın beni dedi. Çünkü oradaki ben ışıklı bir levha görmüştüm başkanım orada. Ne olur o levhayı oradan kaldıralım. Mustafa Kemal Yılmaz Aile Çay Bahçesi yazıyor. O levha, beni orada çalışanlar abi dediler bak Kemal Yılmaz abinin tabelası buradan kalktı ama ışıklı levha var dediler. Gittim baktım aynen tabir şu. Mustafa Kemal Yılmaz Aile Çay Bahçesi.
Şimdi bizim diktiğimiz
Onu çok üzüldü Kemal Yılmaz abi de.
ben onu cevabını vereyim şimdi müsaade ederseniz.
Ne olur o levhadaki o ismi hemen kaldıralım.
Tabii. Tamam.
Kemal Yılmaz abi ben bu yaştan sonra 90 yaşından sonra çaycılık yapamam dedi. Verirlerse bir bardak çaylarını <laughs> içerim dedi. Evet, hem sizden bu konuyu açmıştım.
Şimdi tamam ben onu anlatayım.
Hem buradan başlayarak bir yıllık sürede neler yapabildik, neler yapamadık, neler bekliyor Umurlu halkımız.
Hı hı.
Konuştuğum bazı Umurlu vatandaşlar pek çok dilek temennilerde bulundular.
Şimdi ben rakamlarla vereceğim hizmetimizi de ondan 5 yıllık faaliyet raporlarını aldım önceki dönemlerin.
Evet.
2004'ten 2009 bana ait. 2008'e kadar rakamlarla mukayese ettiğimiz zaman yani fark meydan çıkacak yani. Hiç o bakımdan o oldu bu olmadı demeye de gerek yok.
Gerek yok. Bir söze başlarken şunu da şey yapayım Sayın Başkanım.
Raporlarımız burada.
O bir levha belediye binasından sizin bilginizin dışında olduğu